Yemeğimiz pişti. Bakar mısınız? Harika oldu. Size servisinde göstereyim dedim. Çok güzel pişti arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bugün e, biraz değişik çeşitli bir yemek yapacağız Karadeniz yöresine ait yine. Yeşil domates, taze fasülye falan. Böyle soğanlı, sarımsaklı, çok güzel, çok lezzetli bir yemeğimiz var. Ee, dediğim gibi organik olunca çok daha lezzetli oluyor. Gerçekten tadına doyum olmuyor. Abartmıyorum, muhteşem bir şey oluyor. Şimdi yemeğimizin yapılışına geçelim arkadaşlar. Böyle su gibi, o kadar gencecik ki bahçeden topladım arkadaşlar. Ee, şimdi azıcık yağ koyduğum tencereme fasulyelerimi aldım arkadaşlar. Yıkayıp temizledim fasulyelerimi. Şimdi bunu kavuracağız arkadaşlar. Ben de bu arada soğanımı, sarımsağımı, yeşil soğanımı, pardon yeşil soğan değil, yeşil domatesimi ayarlayacağım. Ondan sonra görüşelim. Arkadaşlar yanına bir de pilav yapayım dedim. Şehriyeli. Pirincimi ıslamıştım. Biz tabii şeysiz, e, pilavsız doymuyoruz arkadaşlar. Bize pilav, <laughs> pilav lazım. Gerçekten pilavsız doymuyoruz. Her yemeğin yanında pilavla yenilecek yemek yapıyoruz. O tür yemekleri sevdiğimiz için. O yüzden de pilavsız doyamıyoruz. Bu şekilde alışmışız arkadaşlar. Şimdi şehriyemi ben güzelce kavurdum sıvı yağda. Diğer tarafta fasulyemiz kavruluyor arkadaşlar. Normal gözle. Ee, şimdi ben bu şekilde yakışıyor. Hem de doğal tereyağı kullandığım için arkadaşlar. Bu şekilde tuzumuzu da ekleyelim. Bir, iki, iki buçuk çay kaşığı arkadaşlar tuz ekledim. Tuz miktarı size kalmış tabii ki. Tuzsuz yiyen varsa evinizde daha az kullanabilirsiniz. Seviyorsanız daha çok kullanabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey arkadaşlar. Bu benim ikinci pilav yapışım. Sizin önünüzde. Arkadaşlar biliyor musunuz, ben önceden yanım, yanımda eğer bir başkası varsa yemek yaparken asla yemek yapamıyordum, biliyor musunuz? Kamera önünde böyle birkaç, birkaç tane videoyu <laughs> çekip çekip ziyan ettikten sonra artık şimdi o kadar değilim. Daha sakinim.
Şimdi bu şekilde pilavımızı kavuruyoruz arkadaşlar. Tereyağı eşliğinde. Önce sıvı yağıyla şehriyemizi kavuruyoruz. Çünkü şehriye ile tereyağı koyarsak tereyağı yanar. Hem sağlıksız olur hem de tereyağı tadı bile kalmaz arkadaşlar. Şimdi çok güzel bir şekilde bunu kavuruyorum ben. Tuzunu da kavururken koydum tabii. Hala da arkadaşlar bakın tereyağı duruyor içinde. Öyle tereyağıyla kavuruyorum lezzetlensin diye. Şimdi biraz daha kavurduktan sonra benim e, kemik suyu, sularım var arkadaşlar. Kemik sularını kaynatıp süzüp e, donduruyorum. Onları kullanıyorum pilavlarda, çorbalarda. Şimdi böyle bak küp küp dört tane koyuyorum buna. Hem lezzetli hem sağlıklı olsun diye, ilikli su çünkü. Kemik iliklerini de koyuyorum arkadaşlar. Böyle. Şimdi sıcak suyumuzu da ekleyeceğiz. Şöyle biraz daha kavuralım. Altını kısalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ben arkadaşlar biraz fazla koyuyorum suyunu. Böyle şehriyeli pilav zaten sade pilav gibi olmuyor. Ona biraz fazla su koymamız gerekiyor. Bir ikincisi de e, fasulyemiz yemyeşil oldu arkadaşlar. Çok güzel. Harika oldu. Biraz daha kavrulsun. Ondan sonra ona malzemelerini ekleyeceğiz. Sen benim pilavım güzelce bir kayna bakayım. Bir takıra tıkıra bakayım hadi. İşte böyle arkadaşlar. Biz de bu şekilde sosyal medyaya atılmış olduk yavaş yavaş. Hiç cesaretim yoktu ama bir şekilde bir cesaret kavruldu arkadaşlar. Azıcık yağ ekliyorum ben buna. Gördüğünüz gibi yemyeşil arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yemyeşil bahçe fasulyesi. Çiçeği burnunda o kadar güzel ki arkadaşlar. İnsan kendi ürettiği ürünleri topladığı zaman bir başka seviniyor, bir başka güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi fasulye yemeğime üç tane doğradığım yeşil domatesimi, iki tane de küçük yeşil biberimi. Bunlar da organik arkadaşlar. Bahçemden kendi ürünüm. Güvenle kullanıyorum o yüzden. Bunları da ekledim arkadaşlar. Şimdi hepsini kavuruyorum. Karadeniz'in yeşil domates yemeği meşhurdur arkadaşlar. Yeşil domatesi severler.
Ama bu farklı bir çeşidini yapıyorum ben. Sulu yemeğini yaparlar normalde. Ben susuz yapıyorum arkadaşlar. Ee, çok az su yani. Çorba değil. Normalde çorbasını yaparlar. Evet. En doğrusu şey. Evet arkadaşlar. Pilavımız çok güzel kaynıyor. Göz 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 göz. Burada bu şekilde devam edecek. Bu fasulyemiz ve yeşil domatesimiz. Çok güzel oldular. Yemyeşil. Hepsi yemyeşil arkadaşlar. Buna da birazcık tuz ekleyeyim ben. Çok az. Soğanı tuzladım çünkü. Rabbim esirgesin. Sürekli kendinize bir meşgale bulun. Asla kendinizi boş bırakmayın. Çalışmak ibadet diye boşuna dememiş Cenab-ı Allah. Bir tatlı kaşığı kadar biber salçası koyuyorum fasulyemize. Fasulyemiz öyle güzel pişmiş ki arkadaşlar. İçinde domatesleri de öyle keza. Şu ışığı da yakayım şöyle. Heh. Bakar mısınız? Çok güzel olmuş. Şimdi karıştırdıkça bu şey olacak. İçine iki tane soğan, dört diş de sarımsak kattık arkadaşlar. Bu şekilde. Ve şöyle bir karıştırıyoruz. Birazcık pirinç koyuyoruz arkadaşlar. Bir yemek kaşığı kadar pirinç içine. Ee, benim içim vardı. İç koydum. Baharatlı falan güzel. Şimdi iki tane domates, kırmızı domates. İki tane de acı cin biber arkadaşlar. Böyle. Şimdi hepsini karıştırıyoruz. Bir kavuracağız bunları arkadaşlar. Sadece soğan ve sarımsak bahçeden değil, gerisi kendi bahçemden arkadaşlar, ürünlerimin hepsi. Karadeniz'in ürünleri, Karadeniz'in yemekleri, yemek kültürü. Sizlere armağan ediyorum arkadaşlar bu şekilde. Şimdi arkadaşlar pilavımızı açalım. Evet, harika. Biraz demlenmesi gerekecek arkadaşlar. Şimdi bunu demlenmeye bırakıyorum ben. Ben pilavı gidip gelip karıştırıyorum arkadaşlar. Böyle pilavın ağzına bir kere hani kaynasın, kapatayım daha da açmayayım diye yapmıyorum ben. Açıyorum, güzelce karıştırıyorum, bakıyorum her tarafı aynı derecede pişsin diye. Şimdi fasulyemize bakıyoruz arkadaşlar. Fasulyeden <laughs> harika kokular. Mis gibi iştah açıcı. Harikasın. Harikasın sen. Benim doğal bahçem, doğal ürünüm.
İlavesi siz kendiniz istediğiniz e, şeyde yapabilirsiniz. E, sulu ya da katı şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunun içine kabak da çok yakışıyor arkadaşlar. Mesela evde kabağınız var. Bir tane kaldı parça kabak. Havuç var. Mesela çok ince ince doğrayıp koyabilirsiniz. Katabilirsiniz.
Buraya da resim çekiyorsun.
Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Bakar mısınız? Harika oldu. Size servisinde göstereyim dedim. Çok güzel pişti arkadaşlar. Tadı tuzu yerinde. Pilavımız keza o şekilde. Bakar mısınız? Şehriyeli pilavı biz çok seviyoruz. Bu tür yemekleri pilavsız yiyemiyoruz arkadaşlar. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Şifa olsun inşallah. Bize de afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.